Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımı haksız çıkaracağız. Çünkü arkadaşım bana dedi ki sen hardcore'da asla oyunu bitiremezsin dedi. Aslında birazcık kendisine hak veriyorum. Çünkü hayatımda bir kez bir oyunu bitirmedim. Ama deneyeceğiz bugün. Gördüğünüz gibi yeni bir dünya açıyorum. Adında ne yapalım? Çok yaratıcı bir şey yapacağım. Oyunumuz hardcore o zaman da. Çok yaratıcı bir isim. Bence çok yaratıcı oldu. Yanlış yazdım. Tamam. Ve hadi başlasın oyun. Bence oyunu bitirebileceğim.
Bence bitiremeyeceksin.
Steve, merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Bir saniye. Dur sen, bir ayar yapmam lazım hemen. Evet arkadaşlar, ufak bir ayar yapmıştım da bu neyin sesi ya? Sus. Neyse. Bunlar hangi yapı gram bir fikrim yok. Bunlar da acaba ben canavar ha orada. Burada sandık.
Bak sana bir bilgi vereyim.
Evet, burada sandık olur. Efendim.
Sana bilgi vereyim. Sandığın içindeki her şeyi ateşe verirsen ve 30 bloğun üstüne atlarsan çok sana bedava game mode açılıyor. Merak etme.
Oha, nasıl olabilir? Hemen ateş atmalıyım. Ateş atmalıyım.
Yani bence kendini ateşe atmalısın. O zaman oyun buglanıyor ve sana 500 milyar dolar geliyor.
Yemleme. 500 milyar dolar.
Evet.
Elon Musk'tan daha zengin oluyorsun yani, değil mi?
Hayır ama Elon Musk direkt senin arkadaşın olabilir.
Evet.
Yani bence yapmalısın.
Lav bulursam yapayım. Aa, tamam, bu olmamış gibi sayalım. Efendim.
Lütfen bence aslında ayar yaptığın yerde insanlar biraz şüphelenebilir. Kendine ne bileyim eşya verdi falan. Bence direkt ayar yap.
Ne eşyası verdim?
Ne bileyim böyle kendine eşya vermiş gibi düşünebilirler seni. O yüzden bence direkt ayar yapma ya.
Ben de öyle bir şey yapayım ki komutlar bile yok bak. T Game
Biliyorum ama işte ne bileyim komutları odadan açıp sonra yine kapatabilirsin. Yani bak bence şöyle deme.
Game mode.
Dur ben bir ayar yapıp geleyim falan deme.
Bak olmuyor.
Anladın mı? Biliyorum da bence ben bir ayar yapıp geliyorum arkadaşlar falan deme. Yani bence deme.
Ama maden yaparken 30 saat maden yapmamı mı izleyecekler?
Yani o kadar değil.
Video dışı maden.
Yani orayı editleriz de.
Bu arada orayı editlemeye gerek yok. Sadece video kaydını durdursam oluyor.
Orayı direkt hızlandıralım. YouTuber'lar yapıyor ya. Tüm maden şeylerini hızlandırıyorlar.
Evet.
Mesela elmas bulana kadar maden kazıyor. 5 saat sonra. Hemen hızlandıralım. Tın tın tın.
Acaba bunu böyle mi yapsam yoksa kullanmadan böyle mi yapsam?
Bilmem.
Ben gerçek bir Sigma olduğum için bunu kullanacağım. Şunu da şöyle. Tamam. Şimdi madene gidebilirim. Ama madene gitmeye üşendim. O zaman şaka yapıyorum.
Bence madene gidip iskelete öl. İskelete ölürsen çok iyi bir şey oluyor, merak etme.
Ne oluyor?
İskeleti öldüğünde Herobrine gelip seni canlandırıyor ve iskeleti ve tüm mobları öldürüyor. Merak etme, inanabilirsin.com.
Eminim öyledir. Geçen Duolingo yapıyordum. Duolingo'dan şey çıktı. Nasıl %100 sıfır hata yapılır.com. Çok çok güvenilir bir site. Acaba baltayla mı oynasam kılıçla mı?
Baltayla, ya kılıçla oyna ya. Pardon pardon. Çapayla oyna. Çapada bir bug var.
Aa, çok mantıklı. Çapayla oynayayım.
Çapa, elmas çapa yap.
Çok mantıklı.
Hatta netherite çapa yap. Çünkü çapada bir tane bug var. Tamam mı? Çapayı kullandığında herkesi öldürüyor.
Evet, mükemmel. Şimdi artık şaka yapmayacağım. Çünkü meydan okumayı kazanmam lazım ve büyük ihtimalle kazanamayacağım. Ben o çapayı neden yapmış oluyorum?
Tabii ki kazanamayacaksın. Hep ben kazanırım zaten.
Asla kazanmadım.
Yok, kazanmadım.
Asla kazanamayacaksın.
Yok, kazanacağım.
Şu yemleme büyüsü ne işe yarıyor ya?
Yani ve büyüsü tüm XP'lerini harcamanı değer bir büyü. Adamı 500 metre uzağa fırlatıyor. Yani bence tüm XP'lerini ona harcamalısın. Ve harcadıktan sonra da ölmelisin. Böylelikle yeniden doğup daha fazla canlı hayatta kalabilirsin.
XP'm yok ki.
Alacaksın işte moblara ölerek.
Mantıklı da full. Lan burası niye bu kadar? Bak bu kadar karanlık olduğu için ben shader'ları kapatıp full bright yapıyorum. Çünkü öyle de videoda çok karanlık görünüyor. Bir saniye ben bir bakacağım bir saniye. Olsun mu? Mesela bir videoda nasıl görünüyor? Çok karanlık görünüyor ya, olmaz. Ben full bright'la devam edeceğim. O yüzden görüntü ayarları, shader'lar kapalı. Bu arada şu Complementary shader'ı öneririm. Çok güzel bir shader bu arada.
Tamam, bir denerim bir bilgisayar aldığımda.
Şimdi ama bu sefer de yapraklar kötü görünüyor. O yüzden yaprakları da çıkaracağım.
<laughs> Oğlum sen direkt Minecraft'ı gerçekçi yapıyorsun.
Normalde şey neydi? Ben normalde shader'la oynuyorum da video çok karanlık çıkar diye şey yapıyorum. Shader Siz oynayacağım bu sefer. Demir var. Şurada iyi.
Yok, demiri kazmaman lazım. Demiri kazarsan çok iyi bir şey oluyor.
Evet işte çok iyi bir şey oluyor dedim.
İşte demiri kazdıktan sonra ölürsen demir sana 500 tane demir geliyor. İnanabilirsin, merak etme.
Ya bir şey diyeceğim, dalga geçme bence.
Ben inanabilirsin yani. Ben diyeceğimi dedim, inanabilirsin.
Acaba inansam mı?
İnan inan, çok iyi bir şey.
Abi inanmayacağım o zaman.
İnan inan, çok iyi bir şey.
Çabuk öleceğim, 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 öleceğim.
Evet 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 evet.
Ölmeyeceğim.
Hayır hayır.
Bu arada bu benim ilk videom. Yani destek verirseniz sevinirim açıkçası. Ayrıca Baba Boss 15'e de, ayrıca Baba Boss 15'i tanıyanlar varsa onunla da video gelecek.
Ben de yakında
Şu an kendisi tatilde olduğu için.
ve ben de ileride kendim bir kanal açıp içerikler üretmeye devam edeceğim.
Ayrıca üçümüzün de olduğu videolar gelecek tabii ki de. Çünkü üçümüz de sınıf arkadaşıyız. Şimdi ne yapabilirim?
Tabii ki Creeper'ın yanına gitmelisin. Çok iyi bir şey oluyor.
Bence de çok iyi bir şey oluyor.
Bak kendin dedin yani, gitmen lazım.
Çabuk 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 çabuk. Bak taktiğe bak. Aa, suyunu alayım mı? Ben burayı neden yapıyorum? Neden bu kadar görkemli yaptım çok bilmiyorum. Şurada bir hava alacağım. Ben büyük ihtimal buraları kesmiş olurum. Kesmediysem unutmuşumdur veya vazgeçmişimdir. Maden yaparken büyük ihtimal veya videoyu kessem mi?
Bence kes.
Ne diyorsun? Sence keseyim mi? Bu kısmı.
Bence kes ki keserken, bir edit yaparken Creeper'lar yanına gelip seni patlatsın. Çok iyi bir şey oluyor.
Ben buraları keseceğim vallahi çünkü çok bir şey yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden videoyu başlattım çünkü şurada bir tane yıkık portal var.
Bence oradaki lava değmelisin. Çok iyi bir şey oluyor. Merak etme. Bana güvenebilirsin.
Sen merak etmiyorum zaten. O yüzden de denemeyeceğim.
Hayır, denemelisin. Çok iyi bir şey oluyor ya. Merak etmiyor musun?
Yok etmiyor. Ben niye ha tamam. F5'te oynayacağım biraz. Çünkü neden? Aa, köy. Aa, kafamda ne? Köy var.
Oraya da gideceğim. Ben bir tekne yapayım. Bu arada benim şu andaki Minecraft'taki karakterim başka bir YouTuber'da varsa lütfen çaldı demeyin. Çünkü ben bunu yani kendi isteğimle yaptım. Ben kimseden görmedim. Ayrıca varsa da lütfen telif atmasın. Bir de Baba Boss 15 videosunda arkadaşımla Minecraft oynadığım videosundaki Abuzer isimli çocuk aslında bendim. O videoda aslında ben oynadım. Sesimi göstermedim çünkü üşenmiştim. Ama şu anda kendi kanalım var. Ayrıca Baba Boss 15'e de abone olun. Çok güzel videoları var.
Ben de bugün kanal açacağım. Bana da abone olun.
Hayır, ona abone olmayın bir kere. Tamam, onu da olun.
Hayır, bana da abone olun.
Evet, onu da abone olun. Lan köylünün gözü yok. Neyse.
Siyah koyun var. Siyah koyun var. Yanında siyah ve beyaz koyun var.
Siyah koyun mu? Tamam. Yemek yapayım biraz. O siyah koyunlar doğal olarak yaşıyor mu? Ay, oluşuyor mu? Merhabalar, ne yapıyorsunuz?
Yani birazcık nadirler. Herhalde.
Burada ne yapıyorsunuz? Neyse. Aa, kova yapacaktım zaten yine. Uzun çimenler nadir miydi? Nadirdi. Orada bir tane lava havuzu görmüştüm. Ondan Lan! Bu ne?
Lan!
Oğlum toprağın üstü normal. Neyse bu çok değişik bir şey. Eğer görmek isteyen olursa seed bu. Kim? Bak bu çapanın bir anlamı vardı, tamam mı? O çapa bir şey için yapmıştım. O çapa bir gün,
Çapayı dünyayı yok etmek için yaptı.
o çapa elbet bir gün işe yarayacaktı. Şimdi ne yapabilirim? Merhabalar. Merhaba. Bu ikinci kapının içinde. Bu seride ben domuz eti yemeyeceğim çünkü haram. Oyunda olsa bile ben sadece öylesine yemeyeceğim. Ya da yiyeceğim ya. Zor durumda kalmadığı sürece yemeyeceğim. Şimdi ne yapabilirim?
Ne yapabilirsin? Creeper'ın yanına gidebilirsin.
Bu ne oğlum? Gizli yer buldum.
Bence orada durmalısın.
Çok gizli bir yer buldum. Merhabalar. Bu ileride işime yarayacak.
Bence yaramayacak. Bence onu alma. Onu lava at.
Tamam, lav bulursam. Minecraft oynamayı seviyorum.
Şey, onun birinin bence tüm eşyalarını lava at. Çok iyi bir şey oluyor. Bana inan.
İnanmayacağım çünkü telefon Çok iyi seyirler. Ben teknem nerede?
Tekneni bulma. Teknen tek ya öf ya.
İki ekmek aldım. Aa, Creeper hemen yanına gitmeliyim çünkü neden olmasın.
Evet çabuk hemen yanına git. Çok iyi bir şey oluyor.
Creeper! Selamünaleyküm. Tamam.
Nasıl ya?
O oğlum demir golemi kesmedim ben çok.
Sana hangi ara kalkan yaptın?
Demir buldum ben. Ya ben o kısımları galiba kesmiştim.
Doğru.
Arkadaşlar çok pardon valla. Yanlışlıkla koymayı unutmuşum da bu ne işe yarıyor neyse. Yanlışlıkla koymayı unutmuşum, çok özür dilerim. Aa, beleş odun.
Evet. Ah be.
Beleş odun. Bir tane, oğlum neden burada sürekli creeper var? Bak bir tane daha, bir tane daha.
Evet. Creeper hadi yaparsın.
Lan burada az önce creeper vardı.
Creeper. Hadi Creeper yaparsın.
Aa,
Yes. Hadi. Hadi Creeper'lar sana inanıyorum. Hadi Creeper'lar.
gelemez ki. Gelemez ki. Gelebilir ki. Beleş barut. Sana beleş teknik.
Nasıl? İmkansız.
Şunu atayım ben yere. İnşallah ölmem.
Demir Golem vursana ona.
Tamam ne güzel.
Demir Golem neden böyle bir beynin var hiç anlayamayacağım.
O sırada demir golem bir anda blok koymaya başladı. Bunlarla ben takas yapacağım da bunlar niye geziyor? Ben bunlarla takas yaparım. Merhaba iskelet abi. Sağ ol bu bebeği.
Bence Creeper'larla takas yap. Hadi iskelet. İskelet hadi. İskelet.
Aa, lan!
Evet.
Ne deniyor?
İşte bu. İşte bu.
Ben niye şey yaptım?
Hadi böyle devam edin.
Ben çok kötü oynuyorum hayatımda bak 150 100 hatta 250 tane Minecraft dünyası açmıştım ben Bedrock oynarken. Bir tanesini bile bitirmemiştim. Daha doğrusu bitirememiştim.
Hem de bana zor. Ben 300, 400, 900 tane açtım. Bir tanesini bitiremedim.
Eminim öyle, senin Minecraft'ın yok. Niye yalan söylüyorsun? Aa, cadıların doğma ihtimali düşük değil mi?
Yo var. Evet düşük.
%2 galiba. Yani cadıyı öldürelim. Lan demir kılıcı olan zombi doğmuş.
Bu arada benim Minecraft'ım.
Ne kadar güzel.
Evet. Hadi Demir, hadi demir kılıçlı zombi. Hadi yaparsın.
Doğmuş. Lan.
Aha.
Hayır.
Neyse ne kadar değil mi? Şu ne?
Çok az kalmıştı.
Abi. Yo, çok fazla kalmıştı da ben şunları alsam şey neyse. Kendim için açlıktan ölmüştüm. İki ekmek aldım. İki ekmek yedim. Etrafta dolaşıyorum. Neyse ben buraları keseceğim. Evet, kaydı yeniden başlattım çünkü burada şey buldum. Bir tane Desert Temple. İnsan, yani tamamen gelip bakmadım. Bir de sıcak okyanus buldum. Pirozon neyse. Çöl tapınaklarının yakınında galiba çöl şeyi oluyordu. Köyü. Doğru mu? Arkadaşım doğru muydu?
Bu bilgiyi hiç bilmiyorum. Ama belki doğru olabilir.
Eminim. Güzel loot. Ama şunları koy. Altın elma, bir tane daha altın elma. Kırılmazlık bir, demirci şapkası.
Bu nasıl bir şey? Neden hep sana iyi şeyler geliyor?
Onu söyleyemiyorum maalesef. Ben bunu nasıl alacağım?
Evet, alma işte. Kendini havaya uçur. Böylelikle yukarı çıkabilirsin.
Neyleri atsam ya? Barutu at. Şunu da al. Bir canları taktiği. Kesinlikle. Acaba shorts videosu da mı çeksem ya?
Çekeriz ya, çekeriz.
Bekle bir saniye, bir taktik yapacağım.
Elmas bulana kadar kazıyorum. İyi plan.
Bekle bir saniye. Yok. Benim. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım. Sen TNT'yi koyacağım, patlatacağım inşallah bir şeyler. Oradan zombi sesi geliyor. Hani havaya uçup geçtin ya, az uçurdum. Mutlu oldun mu?
Evet ama kalkanı tutmasaydın daha iyi.
Tamam, aşağıyı patlatsam mı acaba? Şunu neden boş? Patlasın. Bu TNT'leri acaba kullanır mıyım hiç? Aa! Aa! Öleceğim, öleceğim, öldüm, öldüm. Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Bu sefer daha da mantıklı bir şey yapacağım. Ama şey neyse, bir tane daha yapayım. Envanter neden bu kadar iyi oldu?
Envanterin gerçekten çok iyi.
Neden doğru dürüst bir şey çıkmıyor ki? Neyse.
Çıkmasın. Orada kaldın. Şimdi hemen orada kalıp kendini öldürmelisin.
Hayır, burada karma var.
Çok iyi bir fikir.
Çıkmadan çok iyi bir yolum var. Ve ilk defa denedim. Neyse. İmkansız olsa bile denemekten zarar gelir. Tabii ki de gelmez. Ben neden bu kadar iyi atasözleri söylüyorum ya? Yok denemekten zarar gelir. Yok. Nefes.
Denememekten zarar gelir.
O şey diyeceğim.
Sen Minecraft'ın neden bu kadar iyi?
Sorgulamıyoruz. Sorgulamıyoruz. Lan nerede? Ölecektim aslında. Bak ben sana ne dedim? Burada maden var demedim mi? Bak elmas da var. Bak burada maden olduğunu tahmin etmiştim. MLG yapabilir miyim sence?
Yap. Bence yapabilirsin.
O sırada arkadan bir anda sunucuya birisi katılıp beni aşağı
İyi fikirmiş. Dur bekle katılayım.
Hadi ya. Eşyalarımı aşağı atacağım. Şunu da bunu at. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Bak şimdi Creeper'ı ya öyle yapılmıyor ya, sadece basmak. Tamam, ben gelip bir demir kazma yapıyorum. Acaba bizim sınıftakiler benim YouTube kanalımı sever mi? Bence sevmezler.
Bence de benimkini hiç sevmezler.
Baybars'ınki seviyorlar mı?
Biraz seviyorlar.
MLG yapayım mı?
Yap. Hadi yaparsın.
MLG. %100 MLG. Oğlum çok fazla. Oh. Oğlum bayağı bir elmas var. Hey selam ben. Hey selam, benim adım Alp. Hayır, elmas patlama. Elmas patladıysa al. Al.
Burada birazcık video dışı maden mi yapsam? Acaba arkadaşım sence video dışı maden yapayım mı?
Bence yap.
Oğlum burası nasıl bir şey lan?
Bence yapmalısın.
Tamam, video dışı maden yapıyorum. Ben kaydı durduruyorum. Video dışı maden yapacağım. Arkadaşlar kaydı devam ettiriyorum çünkü öleceğim. Yarım kalp. Ege arkadaşım işte. Şu an kayıttayım da yarım kalbim.
Hadi ölebilirsin, sana inanıyorum.
Ölmeyeceğim de elimden ok yemişim. Elimden ok yemeyi nasıl başardım? Elimde ok tutuyorum.
Bence kalkanı yaparken arkadan vurdular.
Yo. Kal. Aa, oğlum burası neden elmas kaynıyor? Bu arada video dışında 13 elmas oldu da ben oraya bir daha gitmem. Oğlum hardcore'un iskeletleri neden bu kadar güçlü? Normal mi?
Bunun gibi challenge'ları kaybetmeniz için.
Mojang'dan nefret ediyorum. Ya Minecraft'ta aldığım zaman da 500 TL'ydi. Tamam mı? O yüzden Minecraft'ta aldım, oynamama gibi bir şansım yok. Çünkü çok fazla para verdim. Acaba bu videoları da mı çeksem diyorum. Oğlum, ilk videoma göre acaba iyi miyim?
Yapabiliriz belki.
Çok merak ediyorum. İnşallah yani izleyenler nefret etmez. Tek isteğim bu. Kaliteli için sunmayı severim. Ve öyle de olmalı bence. Mesela kurgu yapıp gerçek gibi gösterenlere ben çok gıcık oluyorum. Mesela diyorlar ki Minecraft'ta çok düşük bir ihtimalle elmas elinize hiçbir şey yapmadan gelebilir diyor. Böyle bir seed var. Rastgele çıktı diyorlar ama böyle bir seed'in ayarlandığını herkes biliyor. Ben çok gıcık oluyorum.
Ben de hiç sevmiyorum o kanalı.
Allah var. Ölmedim. Acaba elmas kazma yapıp obsidian kazıp
İşte bu.
acaba yeni mi açsam ya?
Ben kazandım.
Yo, çok yakın. Sandık içine mi? Gömülü hazineyi ben ne yapayım? Bir dakika. Ve öldüm.
Evet, bu videomuz da bu kadardı. Tabii ki yine ben kazandım. Belki bunun part 2'si gelebilir.
Evet.
Hepiniz eğer bu
Eğer severseniz bu videonun part 2'si gelebilir. Ayrıca arkadaşım kanal açacak. Eğer isterseniz Bu serinin, yani bunun gibi videonun part 2'si gelmek yerine onunla olan bir video da gelebilir. Siz seçersiniz.
Eğer
Lütfen bu...
videolarımızı beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve bedavadır ve istediğiniz zaman kanalınızı değiştirebilirsiniz.
Evet. Ayrıca arkadaşım lütfen, yani benim kanalım yani. O yüzden yani onu neyse zaten öyle işlemekte da neyse. Eğer bunu severseniz yorumlara sevdiğinizi yazın. Bunun ikincisini çekebiliriz veya benim dediğim gibi arkadaşım da YouTube kanalı açacak. Onunla olan yeni bir video isterseniz onu da yoruma yazabilirsiniz.
Eğer bu videoya 50 like gelirse part 2'sini yapıyoruz.
Ayrıca tüm yorumlara like atacağım. Ya da bu da çok dilenmiş gibi oldu ya. Neyse, isterseniz yorum atın, isterseniz atmayın. Yani bu size kalmış bir tercih. Neyse, başka bir gün görüşmek üzere. Hepinize yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hepinize görüşürüz diyorum. Gününüz çok güzel geçsin. Bye.
Görüşmek üzere.